Bir hoşsun ey insan. Ruhunun gözüyle bakarsan hakikati görebiliyorsun aleminde. Ellerin semaya açıldığında içindeki gam akıp gidiyor. Yalnız Rabbimiz duyuyor kalbin fısıldadıklarını. Biliyor ve unutmuyorsun kalbindekini. Güle bakarsın, gülban olursun. Narinsin, naifsin, nezaketten ibaretsin. Yaratılışın umut yağmurlarıyla yıkanmış ey insan. Sen umudun, huzurun, mutluluğun hazinesini taşıyorsun faniliğinde. Bütün bunları sultanların şehrinde, Serhadimize varınca anlarsın. Bak ey insan, bakınca uzakları, uzakların ardını görürsün. Yollar gönüllerin mimarına, Serhadimiz Edirne'ye ulaşır. Selamlar yağmur olup müminleri ferahlatır. Bunu sadece bakınca görürsün. Osmanlı Devleti Fetret devrini tarihin hüzünlü sayfalarında tüm gerçekliğiyle yaşarken bir yiğit çıkar meydana ve kara bulutları dağıtır. Osmanlı Padişahı Çelebi Mehmet tahtın hakimiyetini sağladıktan sonra devletin ikinci kurucusu sayılır. Duvarlarına baktığınızda hat sanatıyla süslenmiş bir tarihi izlersiniz. Yıldırım Beyazıt'ın hüznünü hissedersiniz. Süleyman Çelebi'yi, Musa Çelebi'yi ve bitirmenin nasip olduğu Çelebi Mehmet'i görürsünüz kubbelerin altında. Halkın dilindeki eski camide tarihi izlersiniz.